Merhabalar. AX, B, Y, C, Z 5 olarak verilmiş ve bu ifadenin 8 olduğu verilmiş. Buna göre diyor 3A, 3B, 3C kaça eşittir diye soruyor. Şimdi bana verilen iki ifadeye bakıyorum. Burada bölü x, bölü y, bölü z var. O zaman ben buradaki ifadeleri de bölü x, bölü y, bölü z olacak şekilde yazayım. Sonuçta ben AX dediğim şey 5, BY dediğim şey 5 ve CZ dediğim şey 5 değil mi? O zaman bölü x arıyorum. Şuradaki x'i karşıya bölü olarak atacağım. Y'yi bölü olarak atacağım ve z'yi bölü olarak atacağım. Benden ne istiyordu? A, B, C'nin toplamının 3 katını istiyordu. O zaman 3 katı A dediğim şey 5 bölü x, B dediğim şey 5 bölü y, C dediğim şey de 5 bölü z. Peki. Şimdi burada 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z'nin 2 katı yok mu aslında? 2 katı 8 değil mi? O zaman 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z 4 olacaktır. Neden? 2 katı olduğunda 8 oluyorsa demek ki kendisi 4. Peki şu ifade burada bulduğum ifadenin 5 katı değil mi? O zaman 4 çarpı 5'ten 20 gelecek. Dışarıda da 3 katım vardı. 3 çarpı 20'den cevabım 60 gelecektir. Unutmuyoruz. Bana verilen ifadeye odaklanıyorum. Bana verilen ifadede bölü x, bölü y, bölü z var. O zaman ben bir şekilde bölü x, bölü y ve bölü z'yi oluşturmak zorundayım.